Gece gündüz durmadan, yorulmadan çalışan lider geliyor. Kahraman milletimizin cesur yürekli lideri Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. İşte millet.
Şu ihtişama bak. Şu katılıma bak. Aldığım resmi rakam hamdolsun 100 bini yakaladı. Sanayiden tarıma her alanda ülkemizin lokomotif şehirlerinden olacağına inanıyorum. Buna hazır mıyız? Buna hazır mıyız? 2023'te bu lokomotif vagonları çekmeye hazır mı? Bugüne kadar yaptığımız yatırımlarla şehrimizi her alanda nasıl büyüttük, geliştirdiysek inşallah bundan sonra da her beklentinizi, her talebinizi, her hayalinizi biz gerçeğe dönüştüreceğiz. Yeter ki biz birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize sıkı sıkıya sahip çıkalım. Yeter ki son 20 yıldır olduğu gibi 2023'te de aramıza kimseyi sokmayalım. Buna hazır mıyız? Bugüne kadar girdiğimiz her mücadelede yanımızda olan Samsun'un 2023'te de tercihini en güçlü şekilde bizden yana kullanacağından ben şüphe duymuyorum. Şimdi öyle bir ses verin ki dosta güven, düşmana korku salsın. Hazır mıyız? Samsun, Türkiye yüzyılını birlikte inşa etmeye hazır mıyız? Samsun 2023'te güvenli, huzurlu, müreffeh Türkiye'nin yolunu bir kez daha açmaya hazır mıyız? Rabbim hepinizden razı olsun. Kardeşlerim, milli mücadelenin ilk adımının şehri Samsun, istikbalin de istiklalin de kıymetini en iyi bilen şehrimizdir. Anadolu'daki 1000 yıllık varlığımızın neredeyse her günü istiklal mücadelesiyle geçmiştir. Bugün de aynı mücadeleyi farklı amaçlarla vermeyi sürdürüyoruz.
Ülkemizin yönetimini üstlendiğimiz 20 yıl boyunca da sayısız örneğiyle bu mücadelenin içinde yer aldık. Vesayetçilerden darbecilere, teröristlerden ekonomik tetikçilere kadar her çeşidinden tehdide karşı milletimizin ve devletimizin bekasını savunduk. Asırlardır bizim önümüze kurulan tuzakların gayesi açıktı. Amaç Türkiye'yi yeniden inşa edilen küresel siyasi ve ekonomik düzenin dışında bırakmaktı. Yeri geldi sinsi oyunlarla asırlık yurtlarımızı bizden kopardılar. Yeri geldi kayıplarımızın acısıyla bizi iki büklüm ettiler. Yeri geldi mezhep, yeri geldi köken farklılıkları üzerinden birbirimize düşürdüler. Yeri geldi içimizdeki tetikçilerini üzerimize saldılar. Yeri geldi terör örgütleri üzerinden terbiye edilmeye çalışıldık. Kardeşlerim, ama biz bunların hiçbirini yutmadık. Gabar'da bunları çökerttik mi? Cudi'de bunları çökerttik mi? Tendürek'te bunları çökerttik mi? Besler Deresi'nde bunları çökerttik mi? Ne demiştim hatırlayın? Bunların inlerine gireceğiz, inlerine. Girdik. Şimdi bu parlamentomuzda bu terör örgütünün uzantıları var. Şimdi bu uzantıları da 2023'te hep birlikte temizlemeye hazır mıyız? Çok çalışacağız. Kardeşlerim, yaşadığımız her acının bize hem insani hem ekonomik maliyeti oldu. Aşağı yukarı aynı şartlarda kalkınma yarışına başladığımız kimi ülkeler alıp başını giderken biz geri kalmışlığa yıllarca mahkum edildik. Hükümete geldiğimizde tüm bu faturaların ağır yükü altında beli bükülmüş ne vardı? Bir Türkiye vardı. Ülkeyi yönetme sorumluluğunu alınca Allah'ın yardımı ve milletimizin desteğiyle kolları sıvayıp hemen işe giriştik. Bir yandan tarihimizin en büyük demokrasi ve kalkınma hamlesini başlatırken diğer yandan üzerimizde asırlardır uygulanan senaryoları birer birer yırtıp çöpe attık.
Türkiye'yi 81 vilayeti ve 85 milyon vatandaşıyla eğitimden sağlığa, güvenlikten adalete, ulaştırmadan enerjiye, şehircilikten spora her alanda dünyanın birinci ligine çıkartacak eser ve hizmetlere kavuşturduk. Hamdolsun 20 yıldır asırlık sorunları çözmekte kalmadık. Gelişmiş ülkelerin bile gıptayla baktığı ve örnek aldığı bir hizmet altyapısı kurduk. Şimdi ne diyorlar? Türkiye gerçekten farklı bir ülke. Türkiye artık emir alan değil, emir veren bir ülke. Yaşanan her küresel kriz ülkemizin sahip olduğu gücün daha iyi anlaşılmasına vesile oluyor. Salgın krizinde sağlık sistemimizin gücünü gördük. Eyvallah. Dünyanın dört bir yanına ürettiğimiz aşıları, ilaçları biz gönderdik. Niye? Çünkü biz veren eldik. Ve ne dedik? Veren el, alan elden hayırlıdır. Bunun adı ne? Bunun adı ne? Türkiye Yüzyılı. Bunu beraber kuracağız. Vatan topraklarının dört bir yandan işgal edildiği bir dönemde Samsun'da yakılan özgürlük ateşi, Ankara'da milli iradeye dönüşmüş, Afyon'da büyük bir zaferle tanışmıştı. Bu topraklardaki son devletimiz Cumhuriyetimizi ilan ederken kurduğumuz hayalleri hamdolsun bir asır sonra gerçeğe dönüştürmenin şu anda eşiğindeyiz. Kaybedilen altın kıymetindeki yılların, heba edilen imkanların, yapılan zulümlerin hesabını en iyi Türkiye yüzyılına dört elle sarılarak sorabiliriz. Birileri kendi kıt aklınca bizimle dalga geçmişti. Aradan geçen yıllar boyunca azim ve kararlılıkla bu hedefleri birer birer hayata geçirerek işte bugünlere geldik. Sizlerle beraber geldik. Şimdi de Türkiye yüzyılıyla yeni ve daha büyük bir atılımın müjdesini sizlerle paylaşıyoruz. İnşallah 2023'te milletimizden kendi adımıza son defa istediğimiz destekten alacağımız güçle Türkiye yüzyılının inşasını başlatıp Bu kutlu bayrağı gençlerimize teslim edeceğiz. Rusya-Ukrayna savaşı. Kim var ortada? Türkiye var. Türkiye var. Tahıl koridorunu biz açtık. Tüm dünyaya oradan tahıl gönderiyoruz. Şimdi yarın nasip olursa Sayın Putin'le, arkasından Sayın Zelenski ile görüşmeler yapacağım ve yine daha neler yapabiliriz bunları konuşacağım. Biz dünya ile beraberiz. İthal ürünlerle değil. Olay bu. Unutmayın, ülkelerin tarihlerinde her seçim bir yol ayrımıdır. Milletimiz 15 seçimdir bizi açık ara birinci yaparak iradesini büyük ve güçlü Türkiye yolunda ilerlemekten yana kullandı. İnsan nisyan ile maluldür. Bunca yıldır ülkeyi yöneten bir kişinin elbette eksikleri de hatta hataları da olabilir. Eski Türkiye'nin en büyük sorunu milletin yetki verdiklerinden ülkeye ve millete vermedikleri hizmetlerin hesabının sorulmamasıydı. Biz bu muhasebeyi kimseye bırakmadan kendi kendimize yapıyoruz. Ülkemize kazandırdığımız eser ve hizmetleri vazifemizin gereği olarak görüyoruz. Bununla kalmıyor. Söz verip de yapamadıklarımızın, yapmamız gerekip de henüz başaramadıklarımızın peşinden koşuyoruz. Türkiye'yi 20 yılda 3 kat büyütmüş olmamızı yeterli bulmuyor. En kısa sürede 2 kat daha büyüterek dünyanın en büyük 10 ülkesi arasına sokmayı hedefliyoruz. Milletimize kazandırdığımız hizmetleri yeterli bulmuyoruz. Teknolojiden özgürlüklere her alanda geleceğin dünyasının altyapısını kurmayı hedefliyoruz. Ülkemizin dört bir yanında inşa ettiğimiz eserleri yeterli bulmuyoruz. Tıpkı yerli ve milli otomobilimiz TOGG gibi, tıpkı Yusufeli Barajı gibi, tıpkı 500 bin yeni konut projesi gibi çok daha fazlasını yapmayı hedefliyoruz. Gözümüzü uzaya dikiyoruz. Uzaya, terörle mücadelede, vatan savunmasında, bölgemizdeki güvenlik ve refah mimarisinde geldiğimiz konumu yeterli bulmuyoruz. Tüm mazlumların ve mağdurların duasını alacak hedefler peşinde koşuyoruz. Özetle yaptıklarımızın üzerine yatmıyoruz. Henüz yapamadıklarımızın hayıflanmasıyla daha çok çalışıyoruz. Hep birlikte Türkiye olacağız.
Bu duygularla bir kez daha açılışını yaptığımız eser ve hizmetlerin Samsun'umuza hayırlı olmasını diliyor. Emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla. Hayır olsun inşallah bütün eserler. Ya Allah! Bismillah.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a.